Ah be felek değirmenin döndü mü? Kahpe felek değirmenin döndü mü? Ben yapıyorum, sen yıkıyorsun bendini. Çok aradım bulamadım dengimi. Çok aradım bulamadım dengimi. Ya ben ağlamayayım, kimler ağlasın? Cahilim gönlümü kimler eylesin? Cahilim gönlümü kimler eylesin?
Vay maşallah, vallahi alkış hak ettin, yemin ederim alkış hak ettin. Bravo, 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 çok güzel, çok güzel. Yani şimdi düşünüyorum da e, yani eskiden nasıl bir ses varmış sende, maşallah, maşallah.
Şimdi bir de uzun hava söyleyeyim.
Uzun hava söyleyeceksin.
Zek Zekeriya Bozdağ'dan.
Söyle. Ze- aman aman Zekeriya, hem de bizim memleketin adamı.
Evet.
Hadi bakalım.
Hasta düştü bir odada yatarım. Sağıma soluma yastık getirin. Ben ölüyorum, beni anama götürün. Sızılarda garibin taşı toprağı. Ben ölüyorum, beni anama götürün. Sızılarda garibin taşı toprağı. Anam yok ki başucumda döne. Bacım yok ki Susadıkça su vere. Kardeş yok ki mezarıma taş dikey. Sızılarda mezarımın taşı toprağı. Kardeş yok ki mezarıma taş diksin. Sızılarda mezarımı taşı toprağı.
Vallahi bravo, bravo, bravo. Çok tebrik ederim. Yani bu yaşta bu ses zaten ondan sonra Ahmet GÜRSES değil mi? Ağırnas'ta Ahmet GÜRSES. Bu arada yüzüğün de çok güzelmiş.
Yüzüm gümüş, altmış lira para verdim.
Gümüş mü? Tes, tesbih de var. Oh oh maşallah. Ondan sonra keyif sahibi adamız maşallah.
Keyif sahibi insanız biz ya. <laughs>
<laughs>